Seni kıran veya hayal kırıklığına uğratan partnerin senden nasıl özür dileyecek ve sen onu affedebilecek misin? Seni kıran partnerin öyle ufak ufak kırmamış, epey bir kırdığını söylüyor. Seni o kadar çaresiz bırakmış ki artık onu isteyip istememe noktasına gelmişsin ve hayatına acaba yalnız mı devam edeyim yoksa gerçekten affedeyim mi? Çünkü çok kırıldığınızı söylüyorsunuz. Duygularınızı ve ona karşı olan sevginizin yer aldığını söylüyorsunuz. Çünkü onun bir tükenmek bilmeyen bir gururu, öfkesi ve ben merkezciliği var. Ve size bazen çok yakın davranıyor, bazen çocuksu gibi davranıyor. Çok heyecanlanıyorsunuz onunla birlikte. Ama onun bir de soğuk ve bu sizinle hiçbir temasının, ilgisinin olmadığı bir noktaya getiriyor sizi. Bu da sizin elinizi kolunuzu bağlıyor ve beklentilerinizi tamamen hayal kırıklığına, hayal kırıklığı olmasına sebep oluyor. Sizi seviyor mu? Evet. Sizden çok hoşlanıyor mu? Evet. Sizi muhteşem buluyor mu? Ona da evet. Ama dediğim gibi bu huylarıyla onunla baş edemediğinizi söylüyor kart. Sizden nasıl özür dileyecek diye sorduğumuz zaman küçük küçük adımlarla gelip de özür dileyecek. Bu o kadar böyle sizi tatmin etmeyecek maalesef. Çünkü hala orada özür dilerken bile ne? Ya şöyle oldu da ben o yüzden böyle yaptım. Yani bir nevi özür dilerken bile sizi suçlama noktasına getiriyormuş veyahut da doğruyu söylemeyecek, işi şakaya alacak. Sanki tek amacı sizin onu affetmeniz için çaba harcamak olduğunu söylüyor. Onu affedebilir misiniz? Bu kolay olmayacak. Özür dileyecek mi? Evet. Bence zamana bırakın derim.